Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle sihirbazlık numaranın ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda Efe var. Hoş geldin Efe. Şimdi arkadaşlar çok merak edilen şey var. Bunu böyle nasıl ellerinde tutuyorlar, böyle böyle <laughs> yapıyorlar. Öncelikle arkadaşlar denedim, çok pis oldu. Bunun gibi kağıttan bir şey yapıyorlar arkadaşlar. Hatta ben hemen bir kere yapayım. Şöyle şu şekilde. Şöyle. Şöyle.
Ama nefes aldığımı almadan bitirebilir misin? Tek yutuşta.
Sen bitir.
Bitirecek mi?
Bunu böyle. Onu ben de bitirdim. Çok küçücük baksana. Bunu böyle enerjimi veriyormuş gibi enerjimi veriyorum dedim. Böyle sallayın falan. Sallamazsanız da biraz inandırıcı olmaz. Tabii kalem falan düşerse pis, olur, şey olur, bozulur duvara. Bunu hemen böyle böyle yapın, sonra yapın böyle. Bunu böyle sokarsanız. Sonra bunu lan olmuyor. Siz ses çıkarın. Buna koruma. Sonra
Bir tane bunu, o zaman bunu ben yiyeyim, şunu sen ye. Öyle olsun.
bunu böyle yapınca arkadaşlar şuradan kalem tabii ki de gözükmeyecek şekilde koyacaksınız. Sonra bunu kaleme yapışık olursa iyi olur da benim ama kalemi.
İşkence ediyoruz kağıda.
Bunu böyle arkadaşlar görünmeyecek şekilde böyle yaparsanız görünüyor mu Efe'cim? Yaparsanız elinizde böyle durdurursanız tabii ki de kağıt uçmuş gibi gözükecek. Tabii böyle buraya ya da buraya ikisinden birine koyarsanız hiç gözükmeyecek. İkisini de koyarsanız koyamazsınız çünkü kalem bir tane. Nefes alamadım. Evet arkadaşlar, ikinciye geldik. Şimdi ihtiyacım olan bir tane peçete. Hatta ben bir tane daha alayım. Önce açıklayayım ne yapacağımı.
Çekiyor çekiyor.
Önce bir tane daha alayım diyeceğim de neyse boş ver. Efecan, ben şimdi senin bunu yırtmanı istiyorum. Dur şunu şuraya koyayım.
Yapacağız.
Efecan aynen. Onu yırtıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ver yedin peçeteyi, yedin yedin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu böyle. Şimdi
Efe Gaming'de peçete yemiş bulundu. <laughs>
bunu ben böyle katlıyorum. Sonra içine üfle bir. Üf de. Tabi inandırıcı olsun diye üf de. Tamam. Boh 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 ettin içine. Kalem düştü. Bunu böyle pokus pokus, ooo nefesine güçlüymüş lan deyip böyle şey yapın. Sonra elinizi de böyle birleştiriyor gibi bunu böyle yapın. Bunu öyle yapın. Şöyle yapın arkadaşlar. Sonra
Hiçbir şey anlamadım ben.
şöyle sallayın ve Efecan da bunu açmasını istiyorum. Bakın. Nasıl oldu arkadaşlar?
Çünkü yırttığımız kağıdı alta koyduk, yeni kağıt aldık.
Hayır hayır. Şimdi
Yerde yırtık peçete bulunuyor.
yerde yırtık peçete vardı arkadaşlar. Bunu Efecan yırtmıştı bildiğiniz gibi.
Yemiştim.
Bunu ben hemen bunu böyle elime koydum. Siz Efecan'ın böyle bölürken siz gördünüz. Ben bunu elime koydum ve yırtmasını istedim. Yırttı. İnandırıcı olsun diye böyle böyle yaptım işte.
Videoda ibne koymuş.
Sonra arkadaşlar birleştiriyorum bahanesiyle şunu, bu yırtık peçeteyi aşağı gönderdim ve elime direkt yırtık olmayan peçeteyi aldım ve açtığımda gördüğünüz gibi yırtık olmuyor. Böyle bu bölümümüzün de burada sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Kapatamadım. Ay Efecan. <laughs> Neyse hadi görüşürüz.